Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. O zaman e, geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle hemen e, şeyle oynayacağım. Yanımda arkadaşlarım da var. Tamam, elimize girdik. İlk defa takımlı video çekeceğim. Ben sabah da bir tane video çekmiştim. De video yarıda bölündü ve video şey olmadı arkadaşlar. Burada ezan okunuyor. Aziz Allah. Tamam, hemen başladık. Bir ortaya gidelim hemen. Şöyle hemen burada duralım. Oğlum Colt bize nasıl saldırdı hemen? Abi son anda öldüm. Alabilirdim diye düşündüm. Ama bizim takım gitti ki. Helalsin Yakup. Tam kaç? üç iki bir. Tamam, doğdum. Tamam, şuradaki Edgar'ı alamam herhalde. Bir dakika, herkes bize saldırıyor. Abi. Abi hayır. Abi dördüncü olduk. Takımda. Tamam. Sıkıntı değil. Şöyle kusura bakma diyelim. Tamam arkadaşlar. Hazır çektik. Tamam. Abi. İki dakika olmuş. Tamam. Kimler geldi? Tamam. Gizemli attı. Yıldız takmış bir de kaç tane. Oğlum. Hemen şöyle şuradan. Oğlum hiperli şey. Oğlum bizim takım ne yapıyor?
Arkadaşlar öldüm. Net öldüm bu arada. Çok az can. Çok az can. Yes, kurtuldum. Abi hayır. Yes, tamam. Tamam tamam. Şöyle biraz daha uzaklaştıralım. Şimdi sıra bizde. Of. Bir dakika. Oğlum bu Shelly niye bize saldırıyor? Canım çok pis gitti. Bir dakika biraz pusam. Hiperli var. Hiperi var bu arada. Oğlum. Tamam. Şöyle görünmez oldu. Bu elde birinci olabiliriz. Hayır. Abi hayır ya. Adam hep Edgar'la hepimizi aldı. Tamam. Sıkıntı değil. Arkadaşlar burada doksan dört abone olduk. doksan dört abone olmuşuz arkadaşlar. Çok ilerliyoruz bu zaman. O zamanlar. Tamam abi. Tamam. Arkadaşlar bir gün kulübe de gelebilirsiniz. Brawl Stars oynayanlar bizim kulübe gelebilir. Kupa kasılır, her şey yapılır abi. Abi yanlışlıkla aksesuar bastım. Neyse şu kiti aldık. Tamam. Oğlum on yük olmuşlar hemen. Adamların hıza bak. Alper'ime kaç. İşte Yakup kaç kaç. Adamlar oğlum niye saklanıyor, kaç direkt. Aksesuarıyla tek attı direkt. Tamam. Şurada bunu alırız.
Buradan geliyor. Tamam. Oradan gelmiyormuş. Biraz sessiz oynuyorum. Odaklanmaya çalışıyorum. Ortada Doug falan vardır. Abi şurada birisi var, gördüm. Burada birisi var. Evet, Leon varmış. Oğlum Yakup ölme. Abi. Abi öldüm. Tamam, iki takım kalmış. İki takım da güzel. Kupa geldi. yedi kupa geldi. Hatta bana sekiz kupa geldi. Ve arkadaşlar kırk bin kupa olmamıza çok az kaldı. Ve arkadaşlar altı abone daha sonra arkadaşlar yüz abone oluyoruz. Belki yüz abone olduğunda canlı yayın yaparım arkadaşlar. Eğer canlı yayın yaparsam zaten söylerim size. Tamam. Kimler geldi? Tamam. Ben direkt ortaya dalacağım. Orada bir tane Janet geldi. Oğlum. Saniyede öldü. Evet arkadaşlar. Yakup bu Leon seçmiş. Edgar atladı. Bir tane de oğlum. Edgar. Edgar üstüme atlamasın, biraz kaçacağım. Burada bayağı adam var. Şöyle kaçtım arkadaşlar. Takım arkadaşım doğdu. Arkadaşlar kanala like abone olursanız yine çok sevinirim arkadaşlar. Zaten creator olmamız da çok az kaldı. Uf, Maisie saldırıyor bu arada. Şuraya bir pusalım. Şöyle hemen ara sıra vuralım. Afrika mı? Aa. Çok az, çok fazla hasar verdi. Ve hala dört takım var. Kesin dördüncü olduk. Zaten sıfır yüklüyüz. Öldü arkadaşımız. Yakup öldü. Şöyle. Of. Tamam, dört takım kalması lazım. Şu ay üç takım kalması lazım. üç takım kalsın bari.
Tamam, Edgar'ın ultisi olursa bizi direkt alır. Oğlum, niye herkes bize saldırıyor? Burada pusacağım. Abi öldüm. Dördüncü olduk. Ama niye herkes bize saldırıyor ki? Ben onu anlamadım. Herkes bize saldırıyor. Herkes bize saldırdı bu arada. Videomun dokuz dakikası olmuş. dokuzuncu dakikası olmuş. Başka karakter seçelim. Şuradan her şeyi seçeceğim. Larry ve Lawrie. Burada. Tamam, Larry ve Lawrie'yi seçtim. Bir dakika, aksesuarı başka var mı? Tamam, bunu seçeyim. Budur. Bu iyi. Tamam. Yakup da Oli seçti. Arkadaşlar. Tamam. El başlasın. Arkadaşlar bu arada hiç short videosu atmıyorum. Short videosu, short videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atarsanız da çok sevinirim. Videolarımız izlenmesi arttı arkadaşlar. Çok sevindirdi beni. Arkadaşlar bir de like atsanız çok güzel olur. Aldık. Şurada birisi mi vardı? Tamam. Hemen altı yük olduk. Aa, öleceğim bir dakika. Böyle orta bizim şu an. Anlık birinciliğe gidiyoruz. Burada baz var bu arada da. Atıcılar sıkıntı. Belle aldı bizi ya. Abi tüm yüklerim boşa gitti. E doğduk zaten. Doğdum. Son anda doğdum.
Artık biz böyle atacağız. Mermilerimizi değiştiriyor. Tamam. Of. Abi en son birinciliğe gidiyorduk. Birincilikten gittik. Buz ne yapıyor? Aa. Canım çok pis az kaldı. Ölme. Öldü. Oğlum. Üç takım kaldı. Tamam, kaçtık ultisinden. Abi hayır. Tamam. beş, dört. Tamam. İkinci olduk. Ve evet, ikinci olduk. Burada on üç dakika olmuş. Çok konuşmadım bu videoda. Konuşacağım gelmedi. Hep şeye odaklandım. Hep bu el güzel geçti. Tamam. Arkadaşım Colt herhalde bin kupaya kasıyor. dokuz yüz yirmi yapmış. Tamam. Şimdi bu ekranda hiç konuşacak bir şey gelmiyor. Evet. Tamam. Ele girdik. Yine kimler geldi bakalım. Tamam. Edgar haricinde Crow, Bibi, Fang, o takım çok güçlü. O takım birinci olabilir. Takımda çok iyi kişiler var. Ya oyuncular iyi değil de karakterleri çok güçlü. Üçü bir arada. Evet. Hemen ultiyi almışlar zaten. Şöyle. Tamam, biz bunu alırız. Oğlum bu niye bana dalıyor? Oh my god. on dört dakika olmuş arkadaşlar. Bu elden sonra videoyu kapatırım. Sen şimdi böyle bir atalım. Buraya geliyor şey.
Tamam, buralarda bir yerlerde Piper vardı. Evet, orada. Of, iki ile iki attı, öldüm. Abi. Kerem canım az kaldı. Evet arkadaşlar, zaten güçlü dediğim takım şu anda en ön takımlarda. Kesin o takım birinci olacak. Ben size söylemiştim. Takım bayağı güçlü. Bizden bir sekiz yüklü oğlum. Takımı aldı. Takımı aldı direkt. Evet arkadaşlar, burada evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna geliyoruz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay.